I wanna run away. I wanna run away.
Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün izlemeye değer mi serimizde insanların çok da fazla dikkatini çekmemiş olan bir anime var. D Gray Man. D Gray Man fantastik aksiyon ve egzorsizm kategorilerinden oluşan bir yapım. İki sezonu bulunmakta. D Gray Man ve D Gray Man Hollow. D Gray Man iki bin altı yılında başlayıp iki bin sekizde bitmiş bir anime. Uzun yıllar yeni sezonu beklense de sekiz yıl sonra on üç bölümlük bir versiyon ile hasretini gidermiştir. Mangakası ise Katsuro Hoshino'dur. Kısaca ön bilgilerini verdiğimi düşündüğüme göre hadi şimdi konusundan bahsetmeye başlayalım. Öncelikle bu animenin bir egzorsist animesi olduğunu, yani bir ruh kovucu animesi olduğunu belirtelim. Millennium Kontu olarak bilinen bir varlık, insanlar bir yakınını kaybettiğinde onların yanına giderek "Hey bak, Tanrı denilen kötü varlık senin en değerli şeyini senden aldı. Onu senin için geri getirebilirim" der. Acısı daha taze olan insanlar hemen bu teklifi atlar ve kabul eder. Gerçekten Millennium Kontu bu insanları hayata geri döndürür. Ama tabii ki insan olarak değil, bir akuma olarak. Düşmanlarımızı öğrendiğimize göre gelin şimdi de bir ana karakterimiz Allen Walker'a göz atalım. Allen Walker, Millennium Kontu'nun yarattığı akumaları görebilen lanetli bir göze sahiptir. Aynı zamanda anti-akuma silahı olan bir sol kola da sahiptir. Allen Walker, küçük yaşlardan itibaren hocası Cross Marion tarafından bir egzorsist olarak yetiştirilmiştir. Cross Marion bir gün Allen Walker'ı İngiltere'de kendisi gibi egzorsistlerin bulunduğu bir karargaha gönderir. Hikayemiz tam da burada başlar. Konusundan da bahsettiğimize göre gelelim şimdi bu animeyi kimler neden izlemeli? Öncelikle egzorsizm konularını seven bir izleyicimizseniz doğru düzgün anime çok da fazla yok. Ben kendi adıma konuşursam bu kategoriye bayağı uzak bir insanım. Lakin D Gray Man ilk bölümünden itibaren benim ilgimi çekmiş bir anime. Her zaman söylediğim gibi bir animenin ilk bölümü ilgimi çekerse ben bu animeyi bayağı bir süre izlerim. Egzorsizm sevenler dışında bu animeyi sevebileceğini düşündüğüm diğer bir kitle ise uzun animeleri seven insanlar. Naruto, One Piece, Fairy Tail, Dragon Ball, Hunter x Hunter gibi uzun yapımları seven insanlar D Gray Man'e de bir şans verirlerse seveceklerine eminim. İlk sezonu yüz üç bölüm, ikinci sezonu ise on üç bölümden oluşmakta. yüz on altı bölüm bence bu devirde gayet uzun bir süre. Gelelim şimdi ben bu animeyi neden sevdim. Dediğim gibi ben aslında çok fazla egzorsizm animelerini seven bir insan değilim. Lakin bir anime ilk bölümünde benim ilgimi çektiyse genellikle o animeyi de izlerim. Uzun bir yapım izlemek istediğim bir gün D Gray Man'i gördüm. Daha yeni final yapmıştı, yıl iki bin sekiz falandı. İzlemeye başlamamın tam zaman dedim çünkü ben bitmiş serileri izlemeyi daha çok seviyorum. İzlemeye başladığımda ben bu seriyi neden çıktığı gibi izlemedim diye kendime çok kızdım. Çünkü, e, seri bayağı akıyordu. Yani hiç mi sıkmaz, hiçbir bölümünde sıkıldığını düşünmedim. Yağ gibi yüz üç bölüm aktı geçti.
Dedim tamam, bu seri güzel, bunun yeni sezonu da gelir. iki bin dokuz oldu, duyuru yok. iki bin on oldu, duyuru gene yok. Ha dedim sıçtık. <laughs> Bu da Japonların ilgisini çekmemiş bir seri olarak rafa kalkıyor. D.Gray-man'de tamamlanmamış süper seriler kervanındayken bir duyuru. D.Gray-man Hollow iki bin on altıda yayınlanacak. Bir sevindim ki anlatamam, ben asla gelmez artık diye düşünürken sekiz yıl sonra bir duyuru yapılmıştı. Lakin sorun şu ki D.Gray-man Hollow düşük bütçeli ve sadece on üç bölüm olarak devam etti. Bence bağladıkları sonda e, çok da iyi bitmedi. Devamı bir gün gelir diye beklemekteyim. Peki gelelim diğer bir konuya, filler konusu. Çünkü çoğu animede, yani uzun animelerin çoğunda filler bölüm çok fazla var. E, animeleri genelde katlettiğini düşündüğümüz bu fillerlar bu animede var mı? Elbette ki var. E, olmasa şaşardık. Lakin ben bu konuda o kadar da şikayetçi değilim. Çünkü filler bölümler gayet eğlenceli. Benim ilgimi çekti ve ben bu fillerları da izledim. E, fillerları geçmedim. İzleyecek arkadaşlar da bir şans verirlerse, eğer dilerlerse internette birçok filler list var. E, fillerları geçebilirler. Ama bence bir şans verin, sevebilirsiniz. Fillerları da gayet eğlenceli ve akıcı bir şekilde ilerliyor. Bu animeyi izlememin diğer bir sebebi ise arkadaşlar karakterlerin geçmişi ve arka plan hikayeleri. Bu anime bir Exorcist shounen animesi gibi dursa da bence trajedi türünün en iyi örneklerinden birisi. Her bir karakterin altyapısı ve arka plan hikayesi mükemmel yazılmış. Oyunlarda görmüş olduğunuz o N P C tarzındaki karakterlere bile çok güzel arka plan hikayeleri oluşturulmuş. Bu gerçekten zor bir şey ve alkışı hak eden bir yapım olmuş bu yüzden. Çünkü yan karakterlerin hikaye etkisi bence en önemli şeylerden birisi. Hatta ana karakterden bile daha önemli olabiliyor. Bakın birçok uzun shounen serisinde en sevdiğimiz karakterler ana karakterler mi yoksa yanındaki karakterler mi? Hikayesi düzgün yazılması gerekiyor bu yüzden yan karakterlerin. Bu konuda da D.Gray-man gayet başarılı bir şey. Çünkü yan karakterinin yan karakteri de çok güzel bir hikayeye sahip. Arkadaşlar D.Gray-man benim yıllarca yeni sezonu gelse de izlesem diye beklediğim ve kesinlikle herkesin izlemesini düşündüğüm bir anime. Yani D.Gray-man izlemeye değer mi'nin cevabı kesinlikle izlemeye değer. Öyle izlemeye değer de değil. Kesinlikle izlemeye değer. Çünkü ben bu animeyi çok seviyorum. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Gelecek videolarda görmek istediğiniz animeyi de yorum kısmından belirtmeyi unutmayın. İzlemeye değer mi serimizin devamı için videoyu beğenirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Zaten kanala hala abone değilseniz, yani kardeşim rüyanda beni gör inşallah. Bu kadar geliyorsun, videonun sonuna kadar izliyorsun ve hala abone değilsen çok ayıp ediyorsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada yeni videoda görmek istediğiniz animeyi de aşağı yorumlara yazmayı unutmayın.